Ne oldu benim prensesime? Ha?
Her şey yolunda giderken ne oldu da Efe beni terk etti? Yani yeni bir gelinlik diktirmeden önce öğrenmem gerekir diye düşündüm.
Niye bana soruyorsun? Git o sor.
Baba, bir şey söyle inanayım.
Kızım benimle hiçbir ilgisi yok. Nikah masasında terk edip gitti.
Emin misin baba?
Adam aşağılık zamparanın teki. Bak bir gün sonra ya, bir gün sonra çarşaf çarşaf gazetelerde manşet, mankenle. Sana o adamdan hayır gelmez kızım demedi mi? He? Sen ne yaptın? Babanı dinleyeceğine gittin, ananı dinledin.
Baba tamam anladım. Tamam anladım yani. Senle de eski ortağına da bir ilgisi yokmuş. Peki Can'ın benimle evlenmek istemesinin seninle bir ilgisi var mı? Yani kırılan kalbimi onarsın diye Can'ı görevlendirmiş olabilir misin?
Kontrol vakti efendim.
Gel kızım. Tamam geldim gel.
Ben niye bu arabaya bindim? Benim arabada ne işim var ya? Ben niye bu arabaya bindim?
Gideceğin yere bırakıyorum ya.
Ee, Can Bey, ben çok rahatsız oldum. Ben müsait bir yerde inebilir miyim?
Neden? Polis falan deyince mi? Bak Narin'i de alıp birlikte polise gidebiliriz. Avukatım ben. Yardımcı olurum.
Ben gerçekten insan iyi olacak. Ben inebilir miyim?
Peki. Nasıl istersen.
Sağ olun.
Ferah. Bana güvenebilirsin. Çünkü ben sana gerçekten güveniyorum.
Can Bey bakın bu sizin sandığınız kadar kolay bir şey değil. Biz polise gitmeyeceğiz çünkü Narin geri dönmek istemiyor. Yani siz bana güvenmeyin.
Sen dönmek istiyor musun?
Hayır, ben de dönmek istemiyorum.
Tamam. İstemiyorsan dönmezsin. Hadi gel. Bırakayım seni gideceğin yere kadar. Hadi. Hadi.
Ee, e, babacığım yemek de bittiğine göre artık cevap versen diyorum.
Neydi?
Kırılan kalbimi onarması için Can'ı sen mi görevlendirdin?
Can, Can, hazırda bir sevgilin var mı? Varsa hemen terk et. Önce Hande'yi kendine aşık edeceksin, sonra da onunla evleneceksin.
Nasıl olur? Bu, bu bir iş değil. Bu gönül meselesi. Yapmayın Kudret Bey. Beni de yakarsınız, Hande'yi de. Talimatla aşk mı olur?
O zaman daha açık bir şekilde ifade edeyim. Emrediyorum. Ay. Ay kızım yoruyorsun sen bazen insanı, biliyor muydun? Vallahi zaten ben hasta bir adamım ya. Kalp var ya. Benimle niye konuşuyorsun sen? Niye gidip Can'la konuşmuyorsun?
Konuştum. Sordum tabii, konuştum onunla da. Seninle ilgili değilmiş, aşkla ilgiliymiş.
Ya daha ne istiyorsun kızım?
Peki madem bunun adı aşktı, o zaman neden Efe'den önce beni sevdiğini söylemedi?
Heh? Neden sen sahip olduklarınla yetinemiyorsun? He?
Çünkü gerçekten onlara sahip değilmişim gibi hissediyorum o yüzden.
Polis, Narin, Korkmaz. Aklım başka yerde. Evet, sen de haklısın.
O zaman bir tatlı yiyip bu işi tatlıya bağlayalım diyorum. Ne dersin? Tamam. Tamam. İşler biraz karışmış olabilir. Madem dönmek istemiyorsun, artık sen de İstanbullusun. İstanbul'da gibi yaşamayı öğrenmen lazım.
Nasıl yani?
İstanbul, işler iyi gitmediğinde geri çekilip düşünmen için sana harika seçenekler sunar. Mesela Beyoğlu'ndaysan İstiklal Caddesi'nde yürürsün. Kalabalığa karışır, kendinden uzaklaşırsın. Oradan Cihangir'e inersin. Cihangir'in kedileri meşhurdur. Derdi tasayı unutturur insana.
Ben kedileri çok severim biliyor musun?
Ben de çok severim.
Başka?
Bebek var mesela. Badem ezmesi meşhurdur. Zihni açar. Başka türlü düşünmeye başlarsın. Eminönü'ndeysen balık ekmek yersin. Böyle martılara bakar, derin bir oh çekersin. Eyüp'teysen Pierre Loti'ye çıkar çay içersin. Huzurun ne demek olduğunu Pierre Loti'de anlarsın.
Başka?
Başka? Sarıyer'in böreği meşhurdur. Enerji verir. Ortaköy'ün de kumpiri öyle.
Peki burası neresi? Biz neredeyiz şu an? Ya da buranın nesi meşhur?
Burası Kanlıca. Buranın yoğurdu meşhurdur. Adın gibi ferahlatır insanı. Buraya kadar gelip de yoğurt yemeden gidersen İstanbul'a da Kanlıca'ya da ayıp etmiş olursun.
Ben kimseye ayıp etmem.
Kanlıca'ya da etme o zaman.
Bulut geçti, gözyaşları kaldı çimende. Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde? Seher yeli eser yırtar.